Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bilgisayarı yeni tamir ettim ve normalde videoyu da çekmiştim hemen ardından ama kayıtta sorun oldu. Eski save'e göre döndüm, yeniden oynuyoruz. Ve şunu söyleyeyim, save'de sorun olmuş olabilir gene. Çünkü benim olmayan bir iki tane askerim falan vardı az önce, bir iki tümen sildim. Ama belli olmaz, yapay zekanın da olmayan asker olmuş olabilir, askerleri kaybolmuş olabilir. O tür ufak durumları aldırmayın. Denk gelirseniz söyleyin, ben yapay zekayı ekleyip silmeye çalışabilirim. Save'i biraz biliyorum. Şimdi biz Amerika cephesine geçelim. Amerika cephesinde burada her şey doğru gibi. Şimdi bu Amerikalıları biraz azaltmamız lazım. Şu Kanada tümenine gelirse burada kuşatmaya çalışabiliriz. Sonra şu tümeni kuşatmaya çalışabiliriz. Kardeşim sen şöyle bir yukarı gel. Aynen. Şu iki tümenden kurtulmaya çalışalım. Şu iki bölgeyi alarak. Burada bazı askerler için komuta merkezi oluşturdum. En azından kolorduları olsun diye. Şuradaki soru işaretleri onlar. Şimdi bu askerler buraya gidiyor. Bunların belki bir tümenini yukarı çekebiliriz. Bir de şöyle Japonya'da bıraktığım askerler var. 3 tümen. Bunları alacağız. Ondan sonra şuralarda 3'er tümen bırakmışız. Gelip bunları alacağız. Bunların hepsini hızlıca Amerika'ya götüreceğiz. Amerika cephesini bu bölüm bitiremeyiz. Çok fazla kısım var. Ama olabildiğince toprak almaya çalışacağız. İkinci olarak da biraz daha fazla konvoy yapıyoruz. Çünkü yetmiyor konvoy gene. Ve en önemlisi Amerikalıların bütün donanmasını vurmuşuz arkadaşlar. Doğuda yaklaşık 6 ay kadar oynadım. Bir kez bile bir Amerikan gemisi görmedim. O yüzden bu gemileri alıp konvoy korumaya vereceğiz. Buralarda düşman aratacağız. Konvoy korutacağız. Belki Yamato ile Musashi'yi buralarda tutabiliriz bombardıman yapmaları için. Ama bunun dışındaki bölgelerde şu Akagi'yi vesaire tamamen düşman avlamaya vermemiz gerekiyor. Çünkü konvoylarımızı kovalıyorlar. Yukarılarda fazla bir İngiliz tümeni olmaması lazım. Bir iki tümeni falan vardı galiba. Onları da kuşatıp kuşatıp yok ederiz. Hindistan'ı bu bölümde bitireceğiz. Bu kesin. Amerika'da da ne kadar ilerlersek. Bir önceki bölümde çok fazla ilerlemedik ama 5-6 tümeni kuşatmıştık. Amacım gene o olacak. Hatta Amerika ne yapıyor size şöyle casusluktan gösterelim. Bekle. Amerika'ya bastım ben. Heh. Yani gördüğünüz gibi full piyade üretiyor. Çünkü Amerika normalde asgari üretimine Hearts of Iron 3'te 41 sonunda. Yani şu anda başladığımız, çıkartma yaptığımız tarihlerde başlıyor. Bundan yararlanacağız. Ülke birliklerini bozmaya çalışalım bu arada. Askerleri yokken taş tümenlerini paketlersek bu bizim için o kadar büyük avantaja dönüşecek. Çünkü yerlerine koyabilecekleri bir askerleri yok.
Tamam. Şöyle başlayalım o zaman. Bizim de bu arada asker üretmemiz gerekiyor. Çünkü Almanya Sovyet Savaşı'nı %99 kaybeder. Biliyorsunuz Almanya'yı. O yüzden bizim Sovyetlerle savaşmamız gerekebilir. Bu arada şöyle hızlıca bakayım. Buradaki askerleri mutlaka getirmemiz lazım. Çünkü hayatta oradaki asker sayısı Amerika'yı yenmeye yetmez. Şurada 3 tümen var. Şurada bir tümen alırız. Tümen alırız hatta. Şurada da 2 tümen var. Bunlardan da birini alacağız. Tamam. Şimdi biraz hızlı gidebiliriz. Bu arada sen kardeşim oturmak yok. Kıpırdayın. Oturmak şu an yapabileceğiniz en son şey. Ha, bir tümeni unutmuşuz bak. Neyse o bir tümeni de alırız sonra. Siz binin şuraya gelin. Hatta rebase olarak gel ki geri dönme. Sığmıyoruz. Tamam. O zaman şimdi bunları götürelim. Diğerlerini sonradan alacağız. Gel şuraya hemen rebase olarak bırak. Siz de şurayı kuşatmaya başlayın. Oo, bayağı bir transport vurduk bu arada. Kanada askerleri varsa o gemilerde geçmiş olsun. Böyle biriniz şuraya gelin. Bir kuşatmayı bence yaparız burada. Sen yenersin onları, sorun yok. Güneyde şöyle ilerleyelim. Sen şöyle gel. Tamam. Cephenin geneli istediğimiz gibi şu anda. Sadece şuradaki kuşatmayı bitirmemiz lazım ve şu 3 tümenden kurtulursak burası tertemiz olur. Kanada askeri sen nereye gidiyorsun? Şöyle bir aşağı doğru gelin bakayım. Kanada biraz kendine fazla güvenmeye başladı. Şu piyadeyle bir saldıralım oraya. Kolorduları da alayım. Bu boş bölgeleri alırız buralardaki. Gelen askerlerden de bir tümeni buraya, ikisini buraya, geri kalanını şu kısımlara vereceğim. Beyler, İzin vermeyin Amerikalıların oradan çıkmaya çalışmasına. Şurayı hızlı yenmemiz lazım yoksa bu tümen dayanmaz. Hadi. Bu adamlara ben bir tane ordu da oluşturayım. Güzel. 25 leader skill bonusumuz var. Bunlardan yüksek. Yamato kardeşim burayı dümdüz etmen lazım acil. Heh, aldık. Şimdi sen şurayı bir tutsana. Buraya gelemiyorsun zaten belli. Kolordu gitsin oraya.
Şurayı yendiler ama önemli değil. Çünkü biz şuradan saldırıyoruz ve burayı da alacağız birazdan. Ha, şuraya in. Aynen, bu üç tümeni yakaladık ya. Bunların kaçışı yok artık. Şimdi buralarda da bir asker yakalamamız lazım. Peki bu garnizonmuş. Şu garnizonun etrafını çevirebiliriz. Çünkü onlar biliyorsunuz garnizonlar çok yavaş. Bunlar bildiğiniz paket yeme askerleri. Siz şuradan yardım edin beyler. Tamam, bu askerler de geldi. Çok güzel. Sen şuradan gel. Heh. Şimdi bunları geri çekelim. Şurada bir tümen mi bırakmıştık? Aynen. Burada bir tümen. Sonra şuradaki bir tümen, bunların hepsini toplayalım. Oğlum niye duruyorsun? Gel. İleri gitmen lazım şu anda. Tamam. Siz de bunları kovalayın. Bu save sorunundan sonra Amerika'ya çok fazla asker eklenmediyse bence buraları hallederiz. Çünkü 4-5 tümen falan kuşattığım zaman burası tamamen boşalmıştı. Şu anda da önümüzde büyük bir engel kalmış olmaması lazım. Sen aslında şuradan şöyle gidebilirsin. Şöyle yukarı. Aynen, bu adamları burada yakaladık. Şu garnizonu yok ederiz. Motorizeyi yakalayabilir miyiz? O biraz zor olabilir. Ama o da olsun ya. Sen komanda merkezine devam et. Sen şurayı al. Arkalardan gelen bir tümen orayı alsa yeter. Diğerleri şöyle yukarı doğru gelsinler. San Francisco'yu alın. Şöyle ilerleyin. Bu tümeni de yakalarız bence biz. Kanada muhribi vurduk. Kanada'nın niye bu kadar gemisi var ya? O da mı acaba asker yapmadı? Şu motorizeyi alalım buradan. Las Vegas'ta biz kendi gazinomuzu açacağız. Amerika'ya gerek yok artık. Güzel, burayı savunabiliyoruz. O zaman sen şöyle yardım et. Yenemiyorsun. Tamam. Dedim belki yeniyordur. Şuradan da iteriz de yenemiyormuş. Tamam garnizon, seni yakaladık. Artık geçmiş olsun.
Hindistan'a bakalım hızlıca. Yeni Zelanda kruvazörü batırdık. Muhribi. Yeni Zelanda kardeşim sen ne arıyorsun buralarda? Yeni Zelanda mı Avustralya mı? İkisinden birisi. Neyse. Biz şu askerleri alıp gidelim. Bir tümeni bırakacağım orada. Sen bin. İngilizler beceremiyor. Biz kendimiz savaşalım kafasına mı girdiler acaba? Sovyet sınırındaki askerleri çekemiyorum. Çünkü Sovyetlerle ateşkesimiz yok ve gördüğünüz gibi deli gibi asker biriktirmiş durumdalar. Eğer ani bir saldırı yaparlarsa şu nehrin etrafında falan savunma yapacağım. Almanya'ya karşı ne yapıyorlar? Cephe eşit. Yani cephe eşitse Almanya kaybedecek demek bizim için. Çünkü daha yıl 42. 42'de cephe eşitse savaş uzamaz demek. Şu havaalanına gidin. Havaalanında uçak koyabilirler. Sen yukarı. Burada biraz fazla asker biriktirmişiz. İki tanesi şöyle geçsin. Sen şöyle gel. Tamam, şuradaki kuşattığımızı yok etmişiz. O zaman siz böyle devam edebilirsiniz beyler. Şu yıldızlı tümeni kuşatmak iyi olur. Amerikan Ranger tümeni. Onlar bayağı piyade olarak baş ağrıtabiliyorlar. Biriniz gelsin. Tümen alır orayı. Hatta Pollard da alsın burayı. Siz ileri gidin. Bir tümen askeri hiç oraya harcamayalım şimdi boş yere almak için. Sen gene geri gittin değil mi? Transportlar neredesiniz lan? Gel. Askerleri bırakıp bırakıp gitme oğlum. Daha alıp bu askerleri Amerika'ya götüreceksiniz. Tamam, şurada İngiliz paraşütçü tümeni var. Paraşütçüleri kuşatıp yok edelim. Normal piyadelerimiz teke tek kapışamaz onlarla. Şuradaki iki tümen İngiliz'den başka burada bir İngiliz askeri yoktur. Bunları kuşatıp yok edersek Hindistan tamamen bizim. Ranger'ı nerede çevirebiliriz biz? Şu an durdukları yerden kaçmazlarsa etraflarına dolanabiliriz. Bir deneyelim bakalım. Sen şuraya gitsen, sen şöyle gel. Aynen onları kuşatırız orada ya. Size gelin beyler. Bunları San Francisco'ya indireyim. Belki bir tümeni burada bırakabiliriz. Ama emin değilim. Şu an tamamen önümüz boş gibi.
Beyler bir tane motorize tümene takılmayın Allah aşkına ya. Sen yardım et şunlara. Siz de kuzeye gidin. Heh. Güzel. Bu Rangers'ı yakaladık. Şimdi avlayabilirsiniz beyler. Romanya borç istiyor. Romanya sana borç versem ne yapabilirsin ki? Güzel. Şu anda cephe süper. Önceki oynadığımda da böyle iyi gitmiştik. Ama Rangers'ı yakalayamamıştık. Onun yerine bir motorize piyade tümeni yakalamıştık. Bu sefer daha kalitesini Rangers'ı yakaladık. Paraşütçüler buradan kaçmış mı? Başka yere gitmişler. Tamam. O zaman siz şuraya alın beyler. Şu İngiliz tümenini bir keselim. Şehri direkt alsak. Aynen şehre girelim ya. Şu paraşütçü tümeni nereye çekiliyor oyun göstermiyor şu anda ama şehire çekilmiyorsa buradaki bütün herkes direkt paket yemiş olur İngilizler için. Çünkü herhangi bir yerden denize bağlantılar artık kalmadı. Sadece bu port var. Motorize mi bunlar? Aynen bu yeni ürettikleri motorizelerden. İsmini hatırlıyor musunuz? Bölüm başında göstermiştim galiba. Ürettikleri askerler cepheye gelmeye başladı. Sen şuraya geç. Sen şöyle çekil. Biraz daha acele etmemiz lazım o zaman. Bir de erzak sorunumuz var ya. Bakın şunlar kıpırdamıyor. Siz beyler batıya doğru gelin. Batıda daha çok lazım olacak gibisiniz. Neyse zaten bu bölümde hani Amerika'nın yarısını bile almamız çok uzun sürer. Çünkü bölge çok geniş. Onun yerine Hollanda, pardon bu Hindistan'ı bitirebilirsek artık. Şu tümen kaçmaya çalışıyordu. Böyle keselim etrafını. Sen şuraya gel. Tamam, paraşütçüler bu şehire kaçmış. O şehirden vazgeçeceğiz şimdilik. Onun yerine bu tümeni yok edelim. Ondan sonra şehrin etrafını çevirip şehirdeki paraşütçüleri yok ederiz. Hadi sen durma öyle. Buralara al hala işin var senin.
Araştırmalara vesaire bakmıyorum arkadaşlar şu anda. Yani zaten istediğimiz bütün araştırmalar var. Piyade 44 araştırması falan da sırada olması lazım otomatik sıradan dolayı. Onun yerine sadece cepheye odaklıyım. Orasının saldırısı uzun sürecek. Şu birlikler geldiği zaman buradan buraya saldırayım. O zamana kadar bekleyeceğiz. Şu tümen paketi yiyebilir bizimki. O yüzden şurayı yenmesi lazım. Bombardıman uçaklarımız. Şuraya bir gelir misiniz? Şu motorizeyi dövmeleri lazım yoksa bizim denizci yenemeyecek. Interdiction yapacaksın. Aynen. Tam şimdi yenebilecek miyiz? Tamam, şimdi yenme ihtimalimiz var ama yetmiyor. Biraz daha uçak lazım. Onların da menzili yetmiyor Allah'ım ya. Tactical Bomber kardeş biraz, biraz daha iyi savaşırsan iyi olur ya. Yok, almayacak. Yandan da destek aldılar. Şuraya geri çekilelim. Sen şu aşağı doğru gel. Şu piyadelerden bir iki tanesini biz güneye çekelim en iyisi. Siz de burada devam edin. Şu motorizeyi burada belki yakalayabiliriz. Onu deneyeceğim. Siz burayı yenebiliyor musunuz? Yenmişler orayı. Tamam. Güzel. Bu tümeni paketledik. Paraşütçüler gelmiş ama kurtaramamışlar. Şimdi bir orada paraşütçüleri yenelim. İki, onlardan önce şehre girebilirsek şehre girelim. Size devam edin buradan. Güneyde hani yeni askerlerin hepsini güneye getirmişler galiba. Motorize motorize bunlar. O yüzden güney biraz sorun. Demek ki bir tümeni yukarı bırakıp geri kalanını aşağı indirdiler. Yeni gelen bütün birliklerimizi biz oraya çekelim. Şimdi burada iki Amerikan tümeni var ve kuşatmaya çok uygun. O yüzden ilerleyebilirsin Amerikalılar. Sizi yakalayacağız orada. Siz de şöyle gelin.
Bunlar da böyle bölge almaya devam etsin. Bu İngiliz tümeni. İngiliz bayrağı var. Yenebilir miyiz? Şu havaalanı eğer Amerikalılar kaçarsa burada bir paket deneyebiliriz. Hatta şöyle şimdiden bir etrafını açayım ben buranın. Biriniz şuraya yardım etsin. Tamam etmesin. Çünkü diğer taraftan saldırı yediler anında. Sen de geriye çekil. Şu tümeni kurtardık bari. Şu 4 tümen buraya gelince burayı hallederiz bir şekilde. Ama ondan önce şu Amerikan tümenlerini bir temizleyelim. Tamam şimdi. Burada Amerikalılar bizim tümenlere saldırırken yenmeyi başardık. Şurada da motorize tümeni yeniyoruz. Şu adamları da burada bir yerde bir yakalayabilirsek. Tavşan gibi kaçıyorlar. Bakayım Hindistan cephesine. Tamam. Bu cephe bitti sayılır arkadaşlar. Sadece paraşütçüleri kaldı galiba. Şöyle etraflarını da yavaş yavaş çevirelim. Siz de beyler şuraları falan alın. Aynen. Sen de gitme bir yere. Sen de buraları al. Tamam ya. Hallettik gibi. Bir tane transport vurmuşuz. Nereye götürecekleri bilmiyorum transportlu askerleri ama vurduk. Şimdi şu Amerikan askerlerini hafif bir bombalamamız lazım. Bizim uçaklar nerede? Burada. Gelin bir az yardım edin. Doğrusu az önce bir işe yaramadınız ama belki bu sefer. Evet, yanlış yere bombalıyorsunuz. Çok güzel. Bir daha yap onu. Heh.
Tamam, Amerikan birlikleri şuradan bizim birlikleri takip ediyor galiba. O yüzden şöyle gidelim. Onları belki paketleriz burada. Sonra diğerlerinin iki tanesi de şöyle yukarı gelsin. İki tümenimiz de burada. Tamam. Buradaki Amerikan tümeni biz %100 yakalarız ya. Kaçışı yok onun. Onu paketleyince de güneyde sadece iki tümen Amerikan kalacak. Yeni tümen de olsa fark etmez. Sayı üstünlüğümüz var. Tutarız onları. Amerikan paraşütçüsü var burada. Bu da yine paketlememiz gereken bir asker. Çok fazla savaşmasına izin veremeyiz paraşütçülerin. Onlar çünkü aşırı yüksek organizasyona sahip oluyorlar. Buradaki İngilizler de paketlenmiş. Tamam. Şu mekanize tümeni de paketleyelim arkadaşlar. Bölümü öyle bitireyim ya. Gelecek bölümü unuturum falan. Çünkü şu da yeni tümenlerden ya. Bunu buradan çıkarmamız çok önemli şu anda. Oyunu 5 hızla git hatta sen. Heh. Şimdi oraya gider gitmez saldırın. Sen yerinde dur, saldır. Bir uçak gemisi batırdık. Nerede? Anlaşılan bir tane gemileri kalmış demek ki. Bu arada sen kardeşim kaçıyorsun ama nereye kadar yani? Sen şöyle yukarı doğru gel. Şu paraşütün etrafını iyice çevirelim. Boş yer kalmasın. Şurayı almak lazım. Siz de şöyle gelin. Tamam, orası dursun ya. Paraşütü çevirdik zaten. Heh, şunu da yok edin. Kaçıyor kaçıyor yukarı doğru. Şurayı alması lazım birisinin. Sen de şurayı al. Sen İngiliz'i yenebiliyor musun? Yenemiyorsun. Tamam. Şimdi şurayı alırsak buraya kaçsa da sorun olmaz. Ama yine de biz kaçmasını engelleyecekmiş gibi hareket edelim. Ve şu Amerikan tümeni yakalandın, geçmiş olsun. Tamam, paraşütçüleri de yakaladık. Şimdi paraşütçüleri yener yenmez eğer kaybederlerse, yani pardon, şuraya çekilirlerse askerleri buraya doğru göndereceğim. Evet. Yok. Paraşütçüler öldü, kumanda merkezi çekiliyor. Önemli değil. Tamam. Sen bu bölgelere devam et. Buraya yardım etsinler. Orada Amerikan tümeni var, yenemiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Siz buradan yenmeye çalışın. Bunlar gene paketlesin etrafını.
Hindistan'da ne oldu? Evet. Bu Hindistan'daki birlikleri arkadaşlar artık şeye taşıyabilirim. Amerika'ya taşıyabilirim. Bu cephe çünkü bitti. Portlara bir iki tane asker koyarım. Geri kalanını götürürüz. Ama güzel oldu ya. <laughs> Evet oğlum. Amerika ne deniyorsun Allah aşkına? Buraya çıkartma yapıyor. Tamam. Al al da senin olsun. Buraya çıksan ne yapacak? Yani ne olacak şimdi? Eline ne geçecek? Neyse şu tümeni yok edin beyler. Bunları da yakalamışız. Şimdi bunları da gene şöyle batıya doğru gönderelim. Orada lazım olurlar. Şimdi beyler siz ne yapıyorsunuz? Siz onları yenmeyin. Ama dur kaçıyorlar. O zaman biraz oyalamak için saldırın. Tamam. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yeter. Hem Amerika işgalimiz iyi gidiyor hem Hindistan'ı bitirdik. Şu anda tek korkumuz şu arkadaş. Sovyetlere karşı ne yapacak bilmiyorum ama cidden cephesi iyi gitmiyor. Yani şöyle bakarsak güneyde yani Sovyet tankları olmamasına rağmen ilerleyememiş. Kuzeyde ne yapıyor Allah bilir. Kardeşim sen niye bu boş bölgeleri almıyorsun? Niye tankların burada? Neyse Almanya %100 kaybedecek yani. Almanya'yı kaybettikten sonra Sovyetlerle savaşır mıyız bilmiyorum. Bizim buradan Moskova'ya gitmemiz çok uzun sürüyor biliyorsunuz. O yüzden öyle bir savaşa girmek istemiyorum ama bakarız, en kötü Sovyetler bize savaş açarsa şu hatta falan savunmaya çalışırız belki. Sizin bir öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.